Merhabalar, ben Deniziy. Merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF'ın yeni oyunu olan FNAF Into the Pit hakkında düşüncelerimi söylemek için bu videoyu yapıyorum. FNAF Into the Pit, FNAF'ın 10. yıl dönümüne özel çıkan bir oyun. Aynı zamanda bu oyunun çıkması uzun zamandır planlanıyordu. FNAF 1 8 Ağustos çıktıktan 10 yıl sonra, yani 8 Ağustos 2024'te bu oyunu yayınladılar. Ama aslında bu oyunun yapım süreci çok daha uzundu. 8 Ağustos'ta yayınlanmasına rağmen ben biraz geç kaldım ve oyunu bitirmem 16 gün sürdü. Yani hayır, 16 gün boyunca bu oyunu oynamadım tabii ama çok sıkıcı geldiği için 7 günlük aralar verdim. Açıkçası oyun hakkındaki hislerim karışık. Hem gerçekten iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum hem de nefret ediyorum. Öncelikle oyunun yapay zekası saçmalayabiliyor. Top havuzundan çıktığın anda odanın ardına Spring Bonnie belirebiliyor ve evet, bunun yüzünden Spring Bonnie'nin gitmesini beklerken birkaç 10 dakikamı kaybettim. Salonuna girmem gerekiyor demek. Bir şey soracağım, neden? Ama bunun dışında şunu söylemem gerekiyor. Oyun çıkmadan önceki videomda, yani Into the Pit teori videomda aynı Security Breach gibi bir oyun olacağını ve bir şeyleri çözmek için geçmişten şimdiki zamana gidip top havuzunu kullanacağımızı söylemiştim. Ve aynen öyle oldu. Haklıydım kısaca. Neyse. Eğer oyunlara hikaye yönünden bakıyorsanız acilen bunu bırakmanızı öneririm. Çünkü bu oyun korku gerilim oyunu. Eğlenip korkuyu hissetmediğiniz sürece oyunun pek bir anlamı yok. Çünkü Into the Pit'in hem hikayesi hem de oyunu fark etmeksizin anlattığı tek bir şey var. O da MC'nin 1985'te gerçekleştiğini anlatmak. Mekan da burası oluyor zaten. Onun dışında daha yüzeysel olarak hikayeye bakacak olursak top havuzumuz var. Bu top havuzu zaman makinesinden çok bu ölen çocukların acısı aracılığıyla oluşan, yani anılarından oluşan bir mekan. Ya da benim deyişimle cehennem. Çünkü bu oyunu oynarken acı çektim. Spring Bonnie beni duyduğu için ventte saklanırken yarım saat gitmediği için alt tab atıp birkaç film izlemiş olabilirim bile. Neyse, oyuna fazla laf attım, konuya geri dönelim. Bu 5 çocuk ise oyunda her gece kurtardığımız çocuklar oluyor. Onları Spring Bonnie'den kurtarmamız ise bir çeşit ruhlarını serbest bıraktığımız anlamına geliyor. Onun dışında hikayesi olarak bu oyunun geçtiği tarihin önemli olduğunu düşünüyorum. 1985'ten olduğu kesin. İnsanlar Jeff's Pizza sitesinde 2020 sayısını gördükleri için 2020 deseler de fabrikada Helpy ve Çöp Çetesi animatronikleri kafa karıştırıcı değil desem yalan olur. Ama şimdilik oyun çizelgesinde bu oyuna bir yer bulmaya çalışmak mantıksız gibi gözüküyor çünkü aynı evrendeler mi onu bile bilmiyoruz. Ha, bunu demişken bu oyunda Into the Pit kitabı aynı evrende de yer almıyor olabilir. Yani Into the Pit oyunuyla Fazbear Frights aynı evrende olmayabilir. Evet, bayağı mantıksız gözüküyor ama fark ederseniz hikayede oynamalar mevcut. Bu tabii ki de oyunun daha çok 5 gece temasına uyması için yapılmış ama yine de tamamen aynı hikaye demek mümkün değil. Öncelikle Oswald her gece top havuzuna geri gitmiyor. Oswald hikayede top havuzuna atlayıp her gece farklı bir çocuğu kurtarmıyor. Spring Bonnie'ye kaçmayacağını inandırıp bir gecede top havuzuna indirip babasını alıp her şeyi tek gecede hallediyor. Yani böyle büyük oynamalar hikayede mevcut. Geçtiği yıla geri dönecek olursak benim tahminlerim bu oyunun FNAF 6'dan hemen önce geçmesi. Şu an rastgele konuşmaya başlayacağım çünkü eğer bir şeyler üretmezsem buna teori diyemem.
Benim yani bir şeyler üretmem gerekiyor. Saçmalayacağım şimdi. Ya ama saçma da olmayabilir. Bir dinleyin bir iki dakika, tamam mı? Bence bu çöp ve çetesinin burada olmasının net bir sebebi var. Ya bu çelik fabrikası FNAF 6 mekanıysa? Net bir şey söylemek mümkün değil çünkü hiç fabrikanın içine giremedik. Ama bunun sebebi işte FNAF 6 mekanına benzemesi olabilir. Ama elimizdeki en iyi şey duvarların ve zeminin benzerliğiyle yanı başında çöplüğün olması. Yani çelik fabrikası pizzacı olarak yeniden açıktıktan sonra zaten buradaki çöplerde olanları alıp kullanmış olabilirler. Çelik fabrikası olayının FNAF 6'nın sonu için ne kadar uyumlu olduğundan bahsetmiyorum bile. Ama tabii ki de bu teorinin çok fazla ama çok fazla açığı vardır. Mesela hikayeye göre kasabanın maddi olarak yetersiz bir durumda olması gerekiyor. Burada pizzacı açmak ne kadar mantıklı veya ne kadar kolay olur onu bilemem. Ama siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hikaye kısmını geçtim. Oyun eleştirisine devam ediyorum. Konuşmak istediğim konu ise animatronikler. Into the Pit kitabında Oswald, Freddy, Bonnie ve Chica ile muhatap olmuyor. Bu aynı zamanda daha önce de bahsettiğim farklı hikaye konusuna eklenebilir. Fakat burada eklenmesine rağmen iyi bir iş çıkarıldığını düşünmüyorum. Öncelikle Chica'nın fikri hoş. Bilmiyorsanız Chica sizi gördüğünde Spring Bonnie'yi çağırıyor. Bu üçlü bize direkt olarak saldırmıyor bu arada. Vent sahnesi dışında bizi tek öldürebilen karakter Bonnie. Bonnie'nin tuzağı güzel fikir olmasına rağmen güzel işlenebildiğini söylemem. Çünkü çok kolay kurtulabiliyorsun. Eğer Spring Bonnie direkt arkanda değilse çoğu zaman bir işe yaramıyor. En azından yakalandığın an Chica gibi Spring Bonnie'yi çağırırsa daha işlevli olabilirmiş. Ama yine de Bonnie kabul edilebilir. Fakat beni asıl hayal kırıklığına uğratan karakter Freddy. Freddy oyunlarda sürekli geç aktifleşen ve aktifleşince işi siz halledemiyorsanız o zaman ben devralırım modunda bir karakterdi. Ama burada aktif olduktan sonra ne mi yapıyor? Kapının arkasına geçiyor. Kapının arkasındayken bakıyor öyle. Eğer hatta kapının arkasındaysa kapının arkasında olduğunu bildiğin belirtiyor size. Yani hiçbir olayı yok. Ve kapının arkasındayken işte diğer tarafa geçemiyorsun. Bunun şansı da %5 falan. Kötü yanları bitirdiğime göre iyi yanlara geçebilirim. Oyunun hikayeyi anlatış tarzı bence mükemmel. Yeri gelsin cutscene'ler, yeri gelsin flashback'ler, hatta travma sahneleri bile bence duyguyu yansıtmakta güzel bir iş çıkarmış. Korku unsuru konusunda arada çıkan jumpscare'ler korkutucu. Işığın arada kapanması, gidip açmak zorunda kalmamız ise bizi daha da paniğe sokuyor. Hoşlandığımı söylemem ama oyunu daha iyi yapıyor. Yani niye hoşlansın ki? Oyuna bir zorluk çıkartıyor. Yani zorluk olarak güzel ama yani zorluk çıkardığı için beğenmedim. Anladınız siz yani. Güzel bir şey, güzel bir şey. Ondan sonra bizi paniğe soktuktan sonra da acele ettirip gerebiliyor. Onun dışında Oswald'ın ailesi olan bağını kitaba göre çok daha iyi göstermiş bence. Babasını kurtarmak zorunda kaldığı için kurtarmıyor, babası olduğu için kurtarıyor. Bunu çok daha güzel işlemiş kitaptan. Ondan sonra birden fazla son olması güzel olmuş bence. Minigame'ler ise şu rezalet şey dışında aşırı iyi olduğunu söyleyebilirim. Arkadaki müzikler, minigame'lerin pixel artları, onun dışında minigame'lerin tasarımı bence gayet güzel. Yani bu oyun aslında bir bakıma deneme. Çünkü ilk defa bir FNAF 2D pixel oyunu yapıldı. Ve klasik Sit and Survive yerine Security Breach ve Ruin oyunlarından sonra hala alışma sürecinde olan bir bulmacamsı oyun türü yapıldı.
Zaten ilk Fazbear Frights oyunu, onu söylemiyorum zaten. Bu yüzden hataları umurumda değil. Bence güzel bir oyun. Başka Fazbear Frights oyunu ne zaman gelir onu bilmiyorum. Ama bu oyun 2020'den beri planlanıyor olduğunu düşünürsek aynı hızla gelirse Fazbear Frights'ın son oyunu bir 2080 yılında falan gelir herhalde. Eğer Scott'un tüm hikayeleri oyun yapma gibi bir fikri varsa bence kitap şeklinde, yani üçer üçer yapmalı. Ama Into the Pit dışında diğer hikayelerin kitaplarının geleceğini sanmıyorum. Çünkü nedeni bariz. Oswald dışında yaşayan karakter yok. Hep söylüyor sonuç olarak. Son düşüncelerim ise oyun 10. yıla yakışır güzel bir oyun olmuş. Acı çektim mi? Çektim. Ama eğlendim mi? Eğlendim. Bence Oswald tek yaşayan karakter olduğu için onun hikayesini oyuna dahil etmek istemişler. Ve bunu yaparken de hikayeyi değiştirip aynı zamanda 5 gece teması eklemişler. Yani Fazbear Frights hikaye line'ını oyun line'ına eklemişler. Bunu yaparken de hikayeyi değiştirmişler. Benim düşüncelerim böyle. Kendi fikirlerinizi siz de yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda şu çelik fabrikası FNAF 6 mekanı konusunda fikirlerinizi yazabilirsiniz. O zaman sonraki görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.